Arkadaşlar merhaba. Şu anda ayaklarımızı yaptırdığımız ustamızın yanındayız. Ben de geldim, dahil oldum. Ustamız sağ olsun biraz da bizi bilgilendirdi. Burada çeşitli Picatinny raylarımız var. 20 moa. Böyle bir çalışmalarımız var. Şu anda bunları yapmaya başlıyoruz. Bütün silahlar için. Daha sonrasında bizim 30 tüp 20 moa blok ayağımız. Şurada daha önce de söylemiştim. Şu tırnaklar, altındaki stoperler çelik, vidalar çelik. Diğer bütün malzeme 7075 alüminyumdan üretiliyor. Vidalar 3,5 milim yine aynı şekilde çelik. Burada ufak tefek değişiklikler yaptık. Biraz daha kibar görünsün istedik. Bu da 34 tüpümüz. 34 tüpümüz de yine aynı şekilde tırnaklar, stoperler, vidalar çelik, gerisi 7075 alüminyumda. Şöyle şık bir görüntü vermek istedik. Ufak tefek şuralarda değiştirdik, hafifleştirdik biraz daha. Daha sonra yeni çalışmamız olan 30 tüp ve 34 tüp iki parçalı ayaklarımız. Şuradaki boyu birazcık düşürdük. Domuz avcıları ve yakın mesafe atıcıları için biraz daha kompakt bir şey olsun istedik. Yine aynı şekilde aynı sistemi kullandık. Buradaki stoperimiz çelik, buradaki tırnağımız çelik, şuradaki vidamız, buradaki 4 tane 3,5 milimlik vidamız çelik. Gerisi 7075 alüminyumdan. Bunların hepsi, bütün şu gördüğünüz ürünlerin hepsi ömür boyu garantili olacak. Ustamızın yanında söz veriyoruz. Ustamız da çok bilgili bu konuda. Sağ olsun yardımcı oluyor bize. Böyle şık bir tasarım. Çizimlerimiz bitti. En kısa zamanda üretime başlıyoruz. Bunlar zaten daha önce yaptıklarımız. Satışına başladık. Bayağı da yoğun bir ilgi gördü. Devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.